Evet, yeni bir videodan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Video boyunca anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyelim ve analize başlayalım isterseniz. E, bu video içerisinde Radio Caca kaç x yaptı? Buradan kaç x daha yapabiliriz? Ee, özellikle baktığımız zaman Binance listelenmesi gelir mi? Ee, bu listelenme gelirse nerelere kadar çıkabiliriz? Ee, baktığımız zaman proje tarafında güvenilir mi? Arka planda ekip çalışıyor mu? Ee, özellikle market cap olarak nerelere ulaşabiliriz? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Öncelikle zaten proje bakımından daha öncesinde de defalarca konuştuk. O yüzden çok üzerinde durmak istemiyorum. Ee, bir Metaverse projesi arkadaşlar ve özellikle e, baktığımız zaman uzun zamandır geliştirilen bir Metaverse projesi ve bundan kaynaklı olarak proje anlamında e, şu anda günümüzdeki coin bakımından baktığımızda en çok yükselme potansiyeli olan projelerden bir tanesi. Neden? Sadece Metaverse temelli bir proje olmasından kaynaklı gelmiyor bu. Arkasında Elon Musk'ın annesinin olması, en azından arkasında olması da orada ekibin içerisinde isminin dahi geçmesi zaten burada yeterli olacak ki e, bunun ekmeğini zaten biz şu anda yiyoruz. E, onun dışında baktığımız zaman e, Binance'da C Z gibi bir insanın e, tweetlemesi ve önümüzdeki süreçte de Binance'da arkadaşlar bunun listelenme ihtimalini artırıyor ki sadece bu ihtimal dahi fiyatlanmada çok etkili olacağını düşünüyorum ben. Yani aslında sadece proje bakımından değil, bakın bir Metaverse projesi, evet ben kesinlikle çok güzel fiyatlanmalar bekliyorum Metaverse tarafında. <gasps> Ama burada sadece bu coin'de Metaverse olmasından kaynaklı fiyatlanma görmüyoruz. İçin içerisinde Elon Musk'ın annesi var, işin içerisinde C Z var, Binance var. E, bütün bu faktörleri bıraktığımızda e, neden bu coin'e yatırım yaptığımızın zaten başlıca sebepleri ortaya çıkmış oluyor. Yani aslında temel tarafa baktığımız zaman, temel tarafa baktığımız zaman proje anlamında gayet pozitif. Arkada ekibe baktığımız zaman ekip güzel çalışıyor ve ekibin içerisinde e, çok önemli insanlar var. En azından projeye destek veren dahi çok önemli insanlar var. Bundan kaynaklı aslında daha önümüzdeki süreçte güzel fiyatlanmalar yaşayabiliriz. E, şu anda yaptığımız fiyatla şu an geldiğimiz fiyata baktığımız zaman e, zaten biz şu anda on beş x yaptık bakın bu coin'de. on beş x. Yani ne demiştik arkadaşlar? Eylül ayından beri aldık ki daha grafikte Eylül ayı yok bakın bizim aldığımız tarihten. E, Eylül ayından bu tarafa kadar ne yaptı abi? on beş x yaptı. Bakın beş centten aldık zaten Ekim ayında da beş centlerdeymiş. O yüzden çok da sıkıntı değil. Bak oradan bu zamana kadar on beş kat artış gösterdi Radio Caca. E şimdi bundan sonra gider mi? Bizim hedefimiz neydi? Olur da bir Binance listelemesi gelirse yüz kata gider dedik değil mi? Olursa gelirse yüz kata gider. E gelme ihtimali var mıydı? Yüksekti. Yoksa zaten ben bu tarz coinleri, projeleri değerlendirmiyorum. E, değerlendirdiklerimde genelde sağlam ayağa yere basan projeler oluyor ki e, hepsinde de şu anda kârdayız neredeyse. Yani değerlendirdiğimiz dört beş tane proje var. O dört beş tanenin dört beş tanesi de kârda. Ama Radio Caca kâr anlamında çok ayrı bir boyuta taşındı. Ve geçtiğimiz haftalarda sepete ekledik. Sepete eklediğimiz fiyatın Fiyatın üstüne bile arkadaşlar iki buçuk kat arttı. Bakın geçtiğimiz günlerde ekledik, yani bir hafta olmadı herhalde, doğru mu? Sepete ekleyelim. iki buçuk kat arttı. Şimdi niye artıyor bu kadar? Daha da yükselecek mi? E, mesele bu. İnsanların merak ettiği seviye bu. Bir, ben satış yapmayı düşünüyor muyum? Düşünmüyorum arkadaşlar. Özellikle biliyorsunuz burada e, sadece paramızın yüzde bir ile veya burada bir yüz dolarlık alım yapmanın makul olduğunu konuşmuştuk. E, o süreyi hatta şuradan gösterelim fiyat tablosunu. Şöyle al alalım. Eylül ayında almıştık sanırım. Şu aralıkta bir yerde aldık arkadaşlar. Ee, üç sıfır beş centteymiş fiyatımız. Şu anda e, iki sıfır yedi sent, yani bir sıfır sildi. E, Ben bir sıfır daha sileceğini düşünüyordum açıkçası. beş sent altı sent dolaylarında bir fiyatlanmanın makul olduğunu düşünüyordum Binance'da listelenmesiyle. Ve şu anki tablo üzerinde baktığımızda e, ben açıkçası Binance listelenmesi öncesinde bir on x, on x'ten sonra Binance listelenmesiyle bir on x daha bekliyordum. E, şu anda biz on beş x'lere ulaştık. Peki yüz x'in üzerine çıkar mıyız? E, Binance listelenme haberleriyle birlikte çok daha ciddi bir e, fiyatlanma yaşayabileceği için aslında yüz x'in biraz daha üzerine oynayabiliriz. Ha, benim burada hedefim neydi? Dediğim gibi e, bütün paramın yüzde biri ile bir alım yaptım. E, hatta yüzde bir yüzde iki arasında bir alım yaptık ve eğer burada yüz x gelirse ne diyorduk? Bizim bütün paramız kadar bir para kazandıracaktı ve benim için yeterli olacak. Ben orada çıkacağım. Yani herhangi bir kar satışı ben Radio Caca'da yapmadım. Yapmadığım gibi geçtiğimiz haftalarda da ekleme yaptık arkadaşlar, bildiğiniz üzere geçen hafta ne yaptık? Sepete ekleme yaptık ve sepete eklediğimiz seviyeden şu an iki buçuk kat yapmış durumda. E peki buradan almak mantıklı mı? Özellikle bir geri çekilme gelme riskini göze alman gerekiyor arkadaşlar bu projeyi almak istiyorsan. Bütün paranla alman mantıklı olmayabilir çünkü bir Binance listelenmesi gelmeyebilir. Ha, Binance listelemesi gelirse tabii ki buradan daha fazla yerlere çıkacak ama her ihtimali düşünmen gerekiyor. Senin burada değerlendirmen için hani sepete atacaksan maksimum yüzde beş şeklinde bir değerlendirme yapman gerekiyor ki. Çünkü aşağı yönlü özellikle destek hattına bir gevşeyeceğini düşünürsek ki şu anda çok arka arkaya büyük mumlar attı. yüzde kırklık yüzde ellilik bir geri çekilmeyi göze alman gerekiyor. E burada bakıyorum ben on beş x yapmışım abi. E son yaptığım sepetle birlikte göze aldığımda o halde bile bakın. Burada yaptığım alımın neredeyse üç katı kadar bir alım yaptım. Ve şu anda benim kar oranım ne oldu? iki buçuk kat oradan yaptı. E, genel anlamda yani ana paradan kar oranına baktığımda altı kat falan bir kâra denk geliyor bu aslında. E şimdi baktığım zaman altı katlık kar olduğu halde e, ben bu karla birlikte satış yapmam. Ama sen bu karı yok sende. Yani sen burada alacaksın ve riskli bir konumda almış olacaksın. Yani buradaki bu zararı göze almış olacaksın. E keza biz ilk aldıktan sonra da bu coin düşmedi mi? E düştü. Ne yaptık? Yani biz aldık abi. E hemen böyle bir yüzde on on beş zarar yazdı. Ya bizim zararımız daha aşağıdaydı. Neden? Çünkü dipten alıyorduk zaten. beş centten, e, pardon üç sıfır beşten alıyorduk abi biz. E zaten en dip gördüğü yerler üç sıfır üçtü. Yani yüzde kırk maksimum zarar etme şansım vardı ki ben en dibin altına düşeceğimizi düş-, düşünmüyordum. Şimdi bundan sonraki süreçte ne yapar? on beş kat yaptı. O zaman ne yapacak kısmına teknik analiz kısmında değinemeyeceğiz. Niye? Çünkü öne açık devam etme potansiyeli var. Listelenme haberleri farklı borsalarda geldikçe yukarı yönlü güzel bir ivme kazanacaktır. Özellikle Binance öncesi E, büyük borsalara list, büyük borsalarda bir listelenme gelirse benim hedefim minimum yüz x'e doğru dönebilir arkadaşlar bu etapta. E, hemen de geliyorum burada. Yani buradaki aslında tek sebep benim için bu kadar önemli olmasının hem meta, Metaverse, Metaverse bir proje olması arkadaşlar. Biliyorsunuz bu ara çok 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 önemsiyorum ki en büyük karı da buradan elde ediyoruz. Hem de arkadaşlar e, Binance'da C Z tarafı. Elon Musk'ın annesinin bu projede yer alması benim için herhangi bir şey ifade etmiyor. E, a, olması pozitif mi? Pozitif. Bu da işime geldiği için çok da önemli değil dediğim gibi. E, yani beni, bana zarar dokunmadığı sürece Elon Musk'ı severim ben. E, baktığımız zaman şimdi bu etapta ne diyoruz? Market cap'ine geldiğimiz zaman arkadaşlar iki yüz on birinci sırada diyor bir nokta üç milyar dolar. Muhtemelen burası güncellenecektir arkadaşlar. Şu an biraz daha yukarıda olması gerektiği görüşündeyim ben. Çünkü bir nokta üç milyar dolara çıktıysa iki yüz on bir birazcık e, düşük kalmış durumda. Şöyle bir baktığımızda market cap'te nerelere yerleşir? Yani ilk yüze neredeyse yerleşmiş arkadaşlar. Yani muhtemelen güncelleme ile birlikte ilk yüzde görüyor olacağız biz Radio Caca'yı. Ee, nereye kadar gidebilir? Açıkçası şöyle bir hedef hedeflerime baktığımda buradan altı kat daha yapabilir. Yani benim beklentim doğrultusunda Binance listelenmesiyle birlikte altı milyar dolarlık yedi milyar dolarlık bir hacme oynaması mü-, muhtemel görünüyor. altı milyarlık bir do-, e, hacimle birlikte e, nereye ulaşacağına baktığımız zaman, e, otuz beş kırk bandına yerleşir arkadaşlar. Şu an itibariyle bakın. E, piyasa yukarı yönlü gidiyor. Tabii ki buradaki fiyatlar artıyor. O zaman yani eğer mesela bir ay sonra gittiğini farz edersek belki de altı milyar dolarla yerleşeceği yer arkadaşlar burada sekseninci doksanıncı sıra olacak. E, bundan kaynaklı önünde hala bir yol var diyebiliriz. Neden? Çünkü projesi sağlam, ekip sağlam, arkası sağlam. Binance listeliyor. E, Gate nokta i o da var. E, birçok farklı borsada listelenme imkanı varken şu an bekliyorlar. E şimdi hal böyle olunca e, yukarı yönlü oynamasında hiçbir problem yok. Yani şimdi burada Shiba ile kıyaslamayın arkadaşlar. Shiba bile bu kadar yükselmişken bu projenin buralara yerleşmesinde hiçbir problem yok. Bakın Shiba ile kıyaslamayın. Ben bu tarz projelerde hani, e, özellikle bu tarz coinlerde proje var mı yok mu buna ara, buna bakarım. Şimdi Doge'ye bakıyorsun. Eee Shiba'ya göre daha iyi. Net şekilde benim gözümde Doge Shiba'ya göre daha iyi. Ha çok mu kazandırdı? Çok kazandırdı. Ben en çok parayı Doge'den kazandırdım. Bir fırsat varsa değerlendiririm. Ee, ama dediğim gibi bu projeler buradaysa yani Radio Caca'nın da buraya çıkmaması için hiçbir engel yok önünde. Tam aksine arkasında C Z ile Binance var. Arkasında Elon Musk'ın annesi var. Arkasında sağlam bir ekip var. Üzerine çok sağlam bir projesi var. Ve üzerine yakım yapıyor bu adamlar. E şimdi hal böyle olunca e market cap'e bakıyorsun. Evet bol sıfırlı duruyor ama e, yukarı yönlü devam etme ihtimali var mı? E, altı milyar dolar otuz beşe gitse e, buraya kadar altı kat dedik. Buraya kadar da bir altı kat yapacak. Şu anda hala bir otuz kat potansiyeli olur mu o zaman? otuz kat potansiyeli olur ki e, baktığımız zaman ilk ona yerleşir ki Shiba'nın üzerine çıktığını varsayın. Bakın projesi olan bir coin, işin içinde Elon Musk var, e, işin içinde C Z var. E, ilk ona yerleşmesini düşün. E, yerleşebilir mi? Yerleşebilir. Ama burada Binance listelemesi bence kritik soru olacak arkadaşlar. Binance listelemesi gelirse eğer Ee, buraya doğru önümüzdeki süreçte ciddi yükselişler görebiliriz. Ha ben dediğim gibi muhtemelen yüz x'leri gördükten sonra ben ekstra bir hareketliliğe takip etmeyeceğim arkadaşlar. Ben dediğim gibi B T T, Do, e, H O T, e, işte ne bileyim C Z, bunlarda da aynısını yaşadım ben. E, istediğim seviyeye geldikten sonra satıp çıkıyorum. Ondan sonra nereye gitmiş isterse beş yüz kat yapsın, benim umurumda olmayacak arkadaşlar. Yani ben şu anda yüz kata ulaşmasını bekliyorum. yüz kata ulaşır, hani belki yüz yirmiye falan zorlayacağız, zorlarız. Daha yolun çok başında deriz. Listelenme vesaire gelmemiştir. E, o zaman deriz ki tamam arkadaşlar, daha buradan yolumuz olabilir. E, buradan devam edelim biz. E, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk bunları görelim, yüz elliyi görelim deriz. O zaman değişebilir. Ama şu an benim hedefim yüz katlı arkadaşlar Raka'dan ayrılmak. Ama buradan alınır mı? Dediğim gibi küçük bir düzeltmeden sonra alınabilir. Yani burada e, bir dip oluşumunu görmek gerektiği görüşündeyim ben. Şu an çok yükseldi alım için. E, çünkü buradan alırsam bir tık riskli bir alım yapmış olacaksın. Tepeden almış olacaksın. Ama şuradaki gibi bir dip oluşumu geldi şöyle. O zaman buradaki dibin döndüğünü gördükten sonra şu alandan alabilirsin. Hiçbir sıkıntı, problem olmaz. Çünkü burada bir destek hattım var. Stop olabileceğim bir lokasyon vermiş oluyor sana. Ama şu anda arkasından kovalamak çok makul değil. En azından yüklü miktarlarla kesinlikle kovalamamanız gereken bir proje arkadaşlar. E, hatta projeden ziyade e, bu kadar çok yükseldikten sonra bu kadar bu coin'in arkasından kovalanmaz. Yani şimdi e, hocam projesi sağlam, kovalayalım. Aslında ben hiçbir projeyi bu kadar e, arkasından kovalamaya karşı, hepsinin ar- bu kadar arkasından kovalamaya karşıyım. Ah, çok hızlı konuştum herhalde. E, çünkü yani burada hangisi olursa olsun arkadaşlar, yani sen tuttun e, bu coin'e yüzde elli attın paranı. E, yüzde elli attın abi, e, Binance listelemesi gelmedi. E, üzerine ekstra sıkıntılı bir haber duydun ve proje buradan aşağı döndü, çakılmaya başladı. E bir de direncini kırarsa geçmiş olsun. Buradan bir baktın nereye kadar indik? Çift sıfır on altıya. E sen buradaki zararı karşılayabilecek misin? yüzde elli ile girdin ama bak burada yüzde seksen zarara gireceksin. Ve bu yüzde seksen zararın geldiği yerde ben üç kat kârda olacağım bak. Sen yüzde seksen zarar ederken ben hala üç kat kârda olabilirim burada. Satarsam. Ki çok kapı gibi destek attı burası. Ha, buraya kadar düşmesini bekliyor muyum? Asla beklemiyorum ama e, dediğim gibi şu anda hala çok büyük borsalarda yok. Bundan kaynaklı olarak bundan kaynaklı olarak bir tık tedbirli bakmakta fayda var. Yani alıyorsan e, bir tık geri çekilme bekleyebilirsin ve yine de alabilir misin? Alabilirsin. Ne yaparsın abi? yüzde beş değerlendirirsin, sepette değerlendirirsin. Yani bir sepet yapıyorsun, on tane coin alacaksın, bir tanesi Radio Caca. Çok iyi. Hiçbir problem yok. Hiç de karşı durmam buna. Ama belli bir yerden sonra fırsatı kaçırmış olacaksın. Ha ben ne yapardım yani? Ben olsam şu an elimde hiçbir coin yok. Ee, coin sepeti yapacağım. Radio Caca'yı buradan alır mıydım? Alırdım abi ben. Ben alırdım. Çünkü niye?
Ee, zaten ben piyasanın yukarı yönlü gideceğini ve burada Radio Caca'nın da yukarı yönlü hareketine devam edeceğini düşünüyorum. Bir yüzde ellilik düşüşte beklemiyorum. Net şekilde söylüyorum. Ha bir geri çekilme gelebilir mi? Yarın geri çekilme gelebilir. E, burada da yüzde yirmi beş otuzluk zararı göze alırım. Çünkü arkasından yükselişin devam edeceği görüşünde düşüncem var. Ve on tane coin aldığım için ya illaki bunun zararını, hani buradan zarar etsem dahi diğerlerinden ben bu zararı çıkartırım arkadaşlar. Ee, ve şimdi bakalım hangi borsalarda var. Gate nokta i o'da var, Uniswap, PancakeSwap ve e, M E X de var arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman e, bizim için burada değerli olan ne var? Gate nokta i o var, M E X C var arkadaşlar. Şimdi bizim için e, Uniswap'la PancakeSwap'ın bir önemi var mı? Açıkçası baktığımız zaman büyük takas platformları ama e, buraya yani en basit coin'den e, en iyisi de giriyor arkadaşlar. Yani burada A'dan Z'ye zaten hepsini görüyoruz. Şu alanın bizim için hiçbir değeri yok ama burada M X C ile arkadaşlar e, neydi? Gate nokta i o'nun bizim için yeri ayrı. E, bu iki borsada olması bizim için şu anda gayet pozitif. Yani ileride burada tabii ki e, tutup Coinbase'i, Binance'ı, işte ne bileyim KuCoin'i veya ne bileyim e, diğer farklı borsaları görmek ister miyiz? Tabii ki isteriz. E, bunları özellikle Binance'dan önce gelirse bu listelenen. Mesela bir Bybit listelemesi, bir Bitstamp listelemesi, bir KuCoin listelemesi, arkasından işte e, farklı bir Türk borsası gelebilir. E, çok önemli değil. Ama yani birkaç üç dört borsa listelemesinden sonra bir Binance listelemesi gelirse burada kademe kademe artarak çok daha büyük bir artış görebiliriz arkadaşlar. Niye? Buradaki her borsada listelenme haberi Radio Caca'ya pozitif yansıyacak. Her borsada listelenme haberi Radio Caca'ya pozitif yansıyacak. Yani direkt Binance değil de böyle parça parça devam ederse yüz x'ten fazlasını bekleyeceğim için orada satmayabilirim. Ama onun dışında ben Binance direkt Binance listelemesi yüz x'e vurduk. Ben orada satıp çıkmayı düşünürüm arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ha, onun dışında buradan değerlendirilir mi? E, tabii ki değerlendirilebilir. Hala altı kat bir yolu var. Benim beklentimde minimum altı kat yolu var. E, tabii ki burada bir e, ilk alındığımız zaman da e, yüz dolar atalım unutalım dediğimiz bir projeydi. E, şu anda çok ayrı bir noktaya gelmiş durumda. E, paranın yüzde birini attıysan şu anda yüzde on beşine tekamül ediyor aslında bu para, senin ana paranın. E, yarın buradan da işte dediğim gibi bir altı kat daha yaparsa ki yapması muhtemel duruyor. E, senin paranın tamamına, tamamını sen burada kazanmış olacaksın. E, baktığım zaman market cap'te özellikle arzının yüzde kırk biri dolaşımda olduğunu görüyorum. Ee, burada arzda sürekli bir yakım yapılıyor. Bu aslında pozitif. beş yüz milyarla başladı diyebiliyorum burası. Ve şu anda aslında baktığımız zaman e, dört yüz kırk iki milyara kadar düşmüş durumda bu. E, hemen burada da dolaşımda yüzde kırk biri var. E, baktığımız zaman bir tık daha yukarıda olması benim için daha güzel görünecek. Özellikle burada yüzde altmışın üzerinde olduğu zaman daha da e, seviyorum ama yüzde kırk bir kötü bir oran değil arkadaşlar. Özellikle e, sürekli olarak fiyat baskılayan bir yapısı yok. Yani sürekli piyasaya e, coin pompalamıyorlar. Özellikle burada e, yeni borsa listelenmeleriyle birlikte bu coinleri kullandıkları için e, çok da ciddi bir fiyat baskısı oluşmuyor bu tarafta. E, bu da oldukça pozitif bir veri.
Piyasa değerini konuştuk zaten. Ee, ilk yüze şu anda oynadığını e, söyledik. Muhtemelen güncellemeyle birlikte ilk yüze, ilk yüzde yerini alacaktır arkadaşlar Radio Caca. Ve önümüzdeki günlerde e, eğer bir borsa listelemesi gelirse böyle kademe kademe daha da yukarılara hareket edecektir dediğim gibi. E, ben olsam buradan değerlendirir miydim? Dediğim gibi ben yüzde otuz riski göze alırdım. yüzde kırkı görmesini beklemiyorum ama destek alanı orada. Yani sen yine burada maksimum olarak düşün. yüzde kırk riski göze alıp buradan alabilirsin. Herhangi bir problem olmaz. Ben kazandırmaya devam edeceğini düşünüyorum çünkü. E, bu yüzden elimdekileri tutmaya devam ediyorum. Onun dışında bu tarafta ekleyebileceğim ekstra bir şey yok arkadaşlar. E, sepet zaten bir önceki sepeti de yeni ekledim. Düşün yedi kat yapmıştık. E, sepete ekledim. O sepeti yaptıktan sonra çarpı iki buçuk daha yaptık bak. Yani düşün, geçtiğimiz hafta ekledim, çarpı iki buçuk geldi. Ben yine elimde olmasaydı buradan eklerdim diyorum kesinlikle. Çünkü daha fazla kazandıracağını düşünüyorum. Ama şöyle bir durum var ki yani ne kadar geç alırsan o kadar fırsatı kaçırmış oluyorsun. Bunu da unutmaman gerekiyor. E çünkü sen bekledin, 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 bekledin. E, ya yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. E artık bir yerden sonra en tepelerden neredeyse almaya başlamış olacaksın. Ve genelde insanların yaptığı hata ne? Oradan aldığı halde yüz x beklemesi arkadaşlar. Yani zaten yüz x yaptıktan sonra sen bir yüz x daha beklemen çok absürt oluyor. E çünkü bakıyorsun on bin kat. Abi böyle bir artış. Ee, tabii ki bu piyasada yaşanmış ama yani niye senin aldığın coin'e vursun? yüz x yapmış coin çok büyük risk taşıyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi e, eğer yüz x yaparsa e, ben net şekilde konuşacağım arkadaşlar. Artık buradan alınmaz diyeceğim. Belki beş yüz x'e kadar gidecek ama benim söyleyeceğim tek bir şey olur. Oradan sonrası alınmaz. Şu anda on beş x'te herhangi önemli bir borsada e, Gate nokta i o'da olduğu için, hani sadece Gate nokta i o'da olduğu için bu on beş x'i makul görebiliriz. on beş x'lik bir artışı. Ama e, buradan itibaren artık hani bunun üzerine de bir dört beş kat yaparsa, hatta dört beş katı bırakın üç kat falan yaptıktan sonra artık buranın üzerine e, alım fırsatı bence artık kaçmış olacak. Dediğim gibi sepetlerinizde yoksa ekler, e, sepetinde yoksa ekleyebilirsin. E, veya bir sepet yaparken üzerine alım alabilirsin. Ama onun dışında e, elimde varsa e, ekstra da bir riske gerek yok. Şu anda ben aldıklarımda yola devam etmeyi düşünüyorum. Tutup başka bir coin'i satıp Radio Caca alır mıyım şu anda? Almam arkadaşlar. Çünkü zaten yeterince e, fazla kar getirdi. Yani bundan sonraki süreçte niye böyle on beş kat yapmış coin'i alayım, diğerindeki şeyi çekip, yani diğerinde katlamamış projeden çekip niye bunu alayım? E, tam tersi olur zaten. Ne olur? Bu çok fazla katladı. Bundan bir miktar çekersin, başka proje alırsın. Ama dediğim gibi daha yolu olduğunu düşündüğüm için e, bekliyorum. Yani ilk konuştuğumuzda yüz x dedik. yüz x yapmadıktan sonra bizim işimize yaramaz.
Bayağı fazla konuştum arkadaşlar. Nereye gidebileceğimizi değerlendirdik. Dediğim gibi beş sentlere ben rahatlıkla ulaşacağımızı düşünüyorum. Ee, beş sentten sonra bak devam ederse özellikle yani bir otuz beş katla otuz beş kat falan gelir mi buradan? Yani bak bakıyoruz burada e, hemen hemen böyle bir altı katla zaten beş sentlere ulaşmış olacağız. E, bir altı kat daha yaptığını farz etsek otuz sente ulaşmış olur. Yani otuz sent hedefi çok mu uzak? E, dediğim gibi Binance listelemesi, özellikle dediğim gibi birkaç borsa sıralı şekilde gelirse e, bu fiyatlara ulaşması muhtemel arkadaşlar. Yani e, olasılıklar arasında var, proje sağlam olduğu için ve arkası da sağlam olduğu için. Ama ben bu riski alır mıyım? Dediğim gibi e, bunu birazcık tartışmak gerekir. Çünkü beş sentten sonra belki hadi on sente kadar bekleriz. Diyelim ki iki yüz kat yapalım. Ama ondan sonrasında ben risk almam dediğim gibi. Ben ondan sonra arkadaşlar elden çıkmaya bakarım. E, hatta muhtemelen yüz x'te bile bir satış yapmayı düşünürüm diye düşünüyorum şu anda. E, tabii ki o tarih gelmeden e, bunu konuşmak birazcık erken. E, bunu zaten zamanı geldiğinde tekrar tekrar konuşuyor olacağız. E, neden ayrıca bir video yaptım arkadaşlar? E, çok yükseldi, çok fazla soru geliyor. Bundan kaynaklı ayrı bir video yaptım. Ee, onun dışında ekleyebileceğim bu tarafta ekstra bir şey yok. Kalın sağlıcakla diyorum. Görüşmek üzere. Bu arada analizini yapmamı istediğiniz coinler varsa yorum kısmına belirtin arkadaşlar. Analizlere artık böyle ara ara bakacağım.